Ufak çocuk var dedim ya.
Ufak çocuk?
14 yaşında var dedim ya.
14 yaşında. Tamam.
13,5, 14 onda.
İlk onunla mı başladı?
Hı hı.
Nasıl başladı peki aşkım?
3-4 ay uğraştım.
Nasıl yani 3-4 ay?
Basbayağı.
Yani ilkinde olmadı mı? Siz onunla sürekli mi birlikte oldunuz?
O hiç yememişti
Tamam. Yeğenin dedi mi o senin?
gibi. Aynen.
Tamam.
Yani
Evet. 3-4 ay.
3-4 ay uğraştım. 3-4 ayın sonu.
O zaman hani 3-4 ay birlikte oldun yeğeninle.
Aynen.
He, kaç defa birlikte oldunuz o arada?
Bilmiyorum ki sayısını hatırlamıyorum.
Hmm. Öpüşüp sevişiyor muydunuz?
Evet.
Anladım aşkım. Canı acıdı mı peki?
Kimin, onun mu?
Hı hı.
Tabii ki ağladı hüngür hüngür.
Gerçekten mi?
Aynen ama ilk bir kere, bir daha olmadı.
He. Sonra nasıl? İlişkiniz neden bitti?
Gitti buradan.
Ya. Nereye?
Taşındılar dışarı.
He, anladım aşkım. Böyle şey, o 13 yaşındaki çocuk tavukları severken falan o olayı aslında merak ettim.
Ya konuşmayalım onu lütfen şu anda.
Ya aşkım sen beni çok kırıyorsun ama. Ne olacak ki anlatsan? Ben de dinliyorum işte, ne güzel biliyorum, öğreniyorum. Ha, nasıl oldu?
Hı?
Nasıl oldu olay?
Görüntülü arayayım mı?
Birazdan ara.
Tamam.
Ben arayacağım seni.
Oldu işte.
İşte nasıl oldu? İlk nasıl başladı aşkım?
Neyi başladı ilk?
Ya o 13 yaşındaki çocukla ilk ilişkin nasıl başladı?
İlk mi?
Evet, ilk. Aynen.
Ya ben bunu
Evet.
süt beyaz bunda.
Evet.
Yani tahrik oldum.
Tamam.
İşte öyle böyle derken en son işte bir gün kafada tatlı çakır benim.
Hı hı.
Aldım geldim eve.
Hı hı.
Neyse buna dedim biraz içeceğim dedim, kullanmıyor halbuki, içmeyeceğim dedi. Doldurayım dedim bir bardak iç. Küçük bir su bardağına doldurdum oradan.
Tamam.
Neyse eşi getirdim bana, içti, oturdu böyle. Hatta böyle içemedi bile doğru düzgün. Neyse. Dedim bak dedim sana bugün.
Hı hı.
Neyse. Bu gece sana dedim. Nasıl olacak dedi. Dedim döneceğim.
Hı hı.
Böyle böyle. Neyse. Neyse o gün yaptık.
He. Sonra birlikte oldunuz mu?
Sonra işte bir hafta geçti.
Ya.
Tabii canım.